Merhaba arkadaşlar. Şimdi size kiremitte köfte yapacağım. Onun için önce malzemelerimi hazırladım. Onları yapayım size. Biraz yağ koyuyorum. Çok az sıvı yağ koyduktan sonra soğanımı yerleştiriyorum. Sonra küp küp doğradığım patatesimi yerleştiriyorum. Şu şekil. Çok az sıvı yağ koydum. Sonrasında üstüne şöyle hafif minik minik tereyağlarımı yerleştiriyorum. Onları da yerleştirdikten sonra köftelerimi önceden yaptım. Şu şekil. Bu şekil yerleştiriyorum. Bunları yerleştirdikten sonra üzerine domateslerimi yine küp küp doğradım. Bu şekilde yaptıktan sonra biberlerimi ve bir diş sarımsağımı şu şekil küçük küçük dağıtıyorum. Şöyle aralarına koyuyorum ki sarımsaklarım erisin, kurumasınlar. Sonra bunun üstüne salça ve su. Başka hiçbir şey yok. Bunu ekliyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra bunu kurumasınlar. Sonra bunun üstüne salça ve su. Başka hiçbir şey yok. Bunu ekliyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra bunu folyo ile kapatıyorum. Her birini bu şekilde hazırladıktan sonra folyo ile kapatıyorum ve fırına sürüyorum. Yaklaşık kırk beş dakika falan sürdükten sonra pişiyor zaten. Şimdiden afiyet olsun.